Evet arkadaşlar, levha hareketlerine bakıyoruz arkadaşlar. Levha hareketleri. Şimdi dünyamız arkadaşlar Alfred Wegener'in dediği gibi birleşikti. Biz buna Pangea diyoruz. Sonra Teoman'ın dediği gibi ne oldu? Paramparça oldu. İşte dünyamız 6'sı büyük, 6'sı küçük, toplam 12 tane levhadan oluşuyor. Bakın parçalandığının göstergesi nasıl? Güney Amerika levhasına bakın. Burada değil mi? Afrika levhasıyla şu birbirine uyuşacak şekilde. Aynı bir yapbozun parçaları gibi ya da Madagaskar'ı düşünün. Madagaskar'ı alın şuraya yine yapıştırın. Değil mi? Güney Afrika'ya ne oluyor? Yine bir yapbozun parçası olduğunu gösteriyor. Yani dünyamız birleşikti. Sonra Teoman'ın dediği gibi ne oldu? Paramparça oldu. Diyor ki bazı levhalar birbirinden uzaklaşıyor, bazıları yaklaşıyor, bazıları da yanlamasına yer değiştiriyor. Şimdi iki okyanusal levhanın, bu arada kıtasal levha şurası, şunlar, şurası da okyanusal levha. Mesela Atlas Okyanusu'nun olduğu yer, işte Büyük Okyanus'un olduğu yer ya da Hint Okyanusu'nun olduğu yerler. Burası arkadaşlar okyanusal levha, şuralarda kıtasal levha. Şimdi aklınızda bulunsun, okyanusal levha daha ağırdır arkadaşlar. Okyanusal levha daha ağır, kıtasal levha daha hafiftir. İşte iki okyanusal levha birbirine yaklaştığı yerde, iki tane okyanusal levha birbirine yaklaşırsa ne olur? Orada arkadaşlar aşağı doğru bir, değil mi, çukurlaşma oluşur. İşte buradaki Mariana Çukuru, dünyanın en aşağıda olan kısmı Mariana Çukuru bu şekilde oluşmuş. Levhaların birbirinden uzaklaşması sonucunda, şurada bakın Atlas Okyanusu sırtından birbirinden uzaklaşmasıyla araya lavlar sıkışıyor ve arkadaşlar burada dağlar oluşuyor, sıra dağlar. Şimdi baktığımız zaman levhaların birbirinden uzaklaşması sonucunda araya magma sokularak katılaşır ve sıra halinde ne yapıyor? Sırtlar oluşuyor. İşte şu Atlas Okyanusu'ndaki şu sırtın oluşma sebebi budur. Yani iki tane levhaların birbirinden uzaklaşması. İki kıtasal levha birbirine yaklaşıp çarpışmasıyla, şöyle düşün, iki tane araba yanlamasına birbirine çarpıştığını düşünün arkadaşlar. Ne olur? Sarsılma olur değil mi? İşte iki kıtasal levha birbirine yaklaşıp çarpışırsa, sürtüşürse burada arkadaşlar kıtasal levhada olduğu için ne yapıyor? Sıra dağlara neden oluyor. Şu şekilde iki tane, bu gevşek olduğu için şöyle değil mi arkadaşlar? Sıra dağlara neden oluyor. İşte Alp Himalaya dağ kuşağını buna örnek verebiliriz.
Şimdi levhaların yatay yönde yer değiştirmesi, birbirini sıyırması sonucunda sarsılma oluşuyor. Bu da depreme neden oluyor. Asıl arkadaşlar burada bilmemiz gereken ÖSYM'nin en çok sorduğu yer şurası arkadaşlar. Okyanusal levha, kıtasal levha birbirine yaklaştığı yerde volkanizma kıta kabuğunda oluşur diyor. Çok önemli değil. Asıl şurası bakın. Burasının altını çizelim. Levha sınırlarıyla, levha ile ilgili fay hatları, deprem, volkanik olaylar, sıcak su kaynakları, kaplıcalar yani. Hepsi birbirleriyle bağlantılı arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Levha sınırları, yani levha deyince aklımıza, levha sınırları deyince fay hatları gelsin. Deprem yani seizma gelsin. Volkanizma gelsin. Sıcak su kaynakları gelsin. Bu birbirleriyle bağlantılıdır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şu soruya bakalım. Örnek soru 4'te demiş ki yukarıdaki haritada diyor numaralarla gösterilen yerler hakkında aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi kıtaların bugünkü yerlerini almadan önce bir arada bulunduklarının kanıtı olamaz? Şimdi arkadaşlar bakalım tek tek 2 ve 3 numaralı 2 ve 3 numaralı yerlerde kıyı çizgisinin birbirine uyacak şekilde olması. Bakalım 2 ve 3, bakın kıyı çizgisi birbirine uyacak şekilde aynı yapbozun bir parçası gibi. 6 ve 9 numaralı yerde magmatik kayaçlar aynı yaştadır. 6 ve 9. Şimdi arkadaşlar buraların birleşik olduğunu düşünün. Şurada bir tane hayvan ölüyor. Bu hayvan fosili ne yapıyor? Ayrıldığı zaman yarısı burada yarısı burada kaldığını düşünün. Demek ki bu fosillerin aynı yaşta ya da magmatik kayaçların, değil mi? Kayaçların aynı yaşta olması kıtaların birleşik olduğunun kanıtıdır. Devam edelim. 8 ve 10 numaralı yerlerde fiziki koşullar benzerdir. Bakın arkadaşlar 10 ve 8. Bunlar dedik ki Madagaskar'ı buraya yapıştırdığımız zaman uygun oluyor mu? Oluyor. Bu da birleşik olduğunun kanıtı. 1 ve 4 numaralı yerlerde fosiller aynı yaşta. Şimdi 1 ve 4 numaralı yerde fosiller aynı yaşta diyor bakın. Şurası 4. Şurası da 1 arkadaşlar çizdiğim yer. Demek ki fosillerin aynı yaşta olması arkadaşlar diyor ki şurada bir hayvan öldü ya da burada bir bitkinin yarısı burada yarısı burada kaldı. Aynı döneme ait bitkilerin olması Buranın birleşik olduğunun bir kanıtı. Şimdi şuraya bakalım. Diyor ki 5 ve 7 numaralı yerde yağmur ormanlarının olması. Şurası ekvatoral bölge arkadaşlar. Burası ekvatoral bölge. Burası yağmur ormanlarının olduğu yer. Şimdi şu Grönland kıta kayması sonucu şuraya geldiğini düşünün. Şöyle buraya geldiğini düşünün. Şimdi Grönland'da kutup iklimi görülürken şimdi ne görülecek? Ekvatoral iklim. O zaman ekvatoral iklimin yeri zaten sabittir. Değil mi? Ekvatoral iklim. Burası sabittir. Buraya hangi kıta gelirse gelsin. Avustralya'yı düşünün. Avustralya şöyle şuraya geldi. Avustralya'da şimdi ekvatoral iklim görülür. Demek ki ekvatoral iklimin bulunması kıtaların kaydığı anlamına geliniyor arkadaşlar. Doğru cevap Edirne. Evet, şu soruya bakalım. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi bu zaman ve devirlerin belirlenmesinde göz önünde bulundurulan özelliklerden biri değildir diyor. Yerkürenin oluşmaya başlamasından günümüze kadar yaklaşık 4,5 milyar yıl geçti. Yani dünya oluşumundan bu zamana kadar 4,5 milyar yıl geçmiş. Bu diyor uzun süre yerkürenin oluşum sürecinde daha iyi incelenebilmesi için zaman ve devirlere ayrılıyor. Mesela tarihte de öyle değil mi? Hepsini işte Osmanlı devri diyorsun, bilmem Selçuklu devri diyorsun. Hepsini bir anda inceleyemiyorsun zaten. İşte bunun ayrılmasına sebeplerden bir tanesi değildir diyor. Orojenik hareketler işte 3. jeolojik zamanda oluşuyor. İklim özellikleri, fosil, kayaç özellikleri bana zaman hakkında bilgi verir. Ama fay tipleri işte Premier, P, Secondary, S bunlar bana arkadaşlar şu zaman dilimlerin oluşmasında çok da etkili değil arkadaşlar. Şimdi gelelim jeolojik zamanlara arkadaşlar. Şimdi bu jeolojik zamanlara baktığımız zaman ilkel zaman arkadaşlar. Burada neler oluyor şimdi? Bakalım. Jeolojik zamanlarda ilk etapta arkadaşlar kıtaların çekirdek kısımları oluşmaya başlıyor. Algler oluşmaya başlıyor. Algler dediğimiz aslında ilk pislikler, mikroplar. Bu dönemde oluşuyor algler. Burada arkadaşlar işte Sibirya'da, Baltık ve Kanada'da arkadaşlar, yani burası aslında 4 milyar yıl önce ilkel zaman. Biraz daha dedik ki 4 milyar yıl öncesine ait Buna arkadaşlar Arkeozoik de deniliyor. Bunun diğer bir ismi neymiş? Arkeozoik. Arkeozoik de deniliyor arkadaşlar. Arkeozoik de deniliyor. Yani ilkel çağ bu dönemlerde. Evet. Devam ediyoruz. Buzullar sona eriyor bu dönemde arkadaşlar. Biraz daha. Şimdi gelelim birinci zamana. Birinci zaman. Birinci zamanı arkadaşlar Paleozoik diyoruz. Birinci zaman diğer ismi neymiş? Paleozoik. Şöyle yazalım arkadaşlar. Birinci zaman Paleozoik. Sizler de köşeye yazın arkadaşlar. Paleozoik 370 milyon yıl önce arkadaşlar. 370 milyon yıl önce bakalım neler olmuş. Burada arkadaşlar özellikle de tek bir kıta olan Pangea büyük bir okyanusla çevrildi. Pangea, dünya birleşik diye biz buna ne diyorduk? Pangea diyorduk. Burada gür ormanlar var. Şimdi bu gür ormanlar günümüzde ne işe yarayacak arkadaşlar? Buradaki gür ormanlar şimdi kömür olarak kullanacağız. Hersinyen ve Kaledonyen sıra dağlar oluşuyor. Taş kömürü bakın. Burada sorularda geliyor. Bunun altını çizin arkadaşlar. Bu sorularda çok çok geliyor. Taş kömürü kaçıncı jeolojik zamanda oluştu diye arkadaşlar. Taş kömürü. Masif araziler oluşuyor. Masif dediğimiz sert arazi arkadaşlar. Burada deprem olma ihtimali düşük arkadaşlar. Evet, Ural, Altay işte dağları, kıvrımları yine bu dönemde oluşuyor. Dedik ki Zonguldak'ta taş kömürü yatakları yine bu dönemde oluşuyor. Paleozoik'te arkadaşlar. Yani birinci jeolojik zamanda, yani 370 milyon yıl önce. Üçüncü zaman Neozoik arkadaşlar. Pardon, ikinci zamanda Mezozoik. İkinci zamanımız Mezozoik. Arkadaşlar Mezozoik 165 milyon yıl önce arkadaşlar. 165 milyon yıl önce neler oluyor burada? Şimdi buna bakalım. Burada derin denizlerde ve Tetis Denizi'nde arkadaşlar, Tetis Denizi dediğimiz olay şu. Dünya birleşikti ya. İlk etapta ikiye ayrılıyor. Lavrasya ve Gondwana diye. Lavrasya kuzeyde kalan, Gondwana güneyde kalan. İşte bu kıtalar ayrılmaya başlayınca arasına sular dalıyor. İşte o su alanına biz ilk denizimiz oluşuyor. O denize de biz Tetis Denizi diyoruz. Tetis Denizi'nde tortullaşma ve Alp orojenezine hazırlık, yani dağ oluşumuna hazırlık. Yer kabuğu kırıklarla parçalanarak ne yapıyor? Kıtalara ayrılmaya başlıyor arkadaşlar bu dönemde.
Evet, şimdi gelelim arkadaşlar bizi asıl ilgilendiren, bakın birinci jeolojik zamandaki kömür sorularda en çok gelen. Türkiye biliyorsunuz 3. jeolojik zamanın sonu 4. jeolojik zamanın başında oluşmuştur. Türkiye genç bir arazidir. Genç olduğu için dengesizdir. Denge profiline ulaşmamıştır arkadaşlar. Şimdi 3. jeolojik zaman Neozoik arkadaşlar. Neozoik. Neozoik de arkadaşlar. Burada neler oluyor arkadaşlar? Pardon, sorularda hep tersiyer geliyor arkadaşlar. Tersiyer. Tersiyer. Şu dördüncü zamana da biz kuaterner diyoruz. Kuaterner. Türkiye tersiyerin sonu kuaternerin başında oluşmuştur arkadaşlar. Yani Türkiye dördüncü jeolojik zamanın sonu, pardon, üçüncü jeolojik zamanın sonu dördüncü jeolojik zamanın başında oluşmuştur. Yani genç bir arazidir. Genç olduğu için dengesizdir. Denge profiline ulaşmamıştır arkadaşlar. Bu da 11.000 yıl öncesine ait bir dönem arkadaşlar. Diğer üçüncü zamanda arkadaşlar 63 milyon yıl öncesine ait bir dönem. 63 milyon yıl öncesi arkadaşlar. Evet. Şimdi asıl önemli olan dedik ki 3. jeolojik zamanda neler oldu bakın. Burada Alp kıvrımları oluşmuştur. Atlas ve Hint Okyanusu belirlenmiş ve şurası önemli. Bakın Türkiye'de petrol, lignit, tuz yatakları. Bir daha söylüyorum, Türkiye'de petrol, lignit, tuz yatakları oluşmuş. Bir de Akdeniz ve Karadeniz'deki arkadaşlar, Karadeniz'deki Kuzey Anadolu dağlarıyla Akdeniz'deki Toroslar bu zamanda oluşmuştur. Üçüncü jeolojik zamanda. Dikkat edin, Türkiye 3. jeolojik zamanın sonu 4. jeolojik zamanın başında oluşmuştur. Yani Türkiye genç bir arazidir. Genç olduğu için dengesizdir arkadaşlar. Denge profiline ulaşmamıştır. Şimdi kuaternerde ne oluyor? Şiddetli soğumaya bağlı olarak işte Batı Avrupa, İskandinavya, Kanada'da buzullar altında kalıyor. Deniz seviyesi alçalmış. Sıcaklığın artmasına bağlı olarak bugünkü iklim şartları ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bugünkü iklim şartları ortaya çıkıyor ise kim gelecek? İnsan gelecek. Artık ne yapıyor? İklim şartları olgunlaşmış. Ege karası çökerek bakın Ege Denizi kaçıncı jeolojik zamanda oluştu? 4.
İstanbul Boğazı kaçıncı jeolojik zamanda oluştu? 4. Çanakkale Boğazı kaçıncı jeolojik zamanda oluştu? 4. Dikkat ederseniz Türkiye 3. jeolojik zamanın sonu 4. jeolojik zamanın başında oluşmuştur arkadaşlar. Bunlar bir daha söylüyorum. Türkiye 3. jeolojik zamanın sonu 4. jeolojik zamanın başında oluşmuştur. Türkiye genç bir arazidir. Genç olduğu için dengesizdir. Denge profiline ulaşmamıştır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İç kuvvetler kaynağını yerin derinliklerinden alan, adı üzerine iç, yerin içinden mi olacak, dışından mı? İçinden. Kaynağını yerin derinliklerinden alan ve yeryüzünde kıtaları, dağları, volkanları, depremleri oluşturan kuvvetlere iç kuvvetler denir. Şimdi sorularda gelir ise arkadaşlar iç kuvvetler yapıcıdır. Dış kuvvetler yıkıcıdır. Hocam deprem oluyor, bir sürü ölenler oluyor. Arkadaşlar yukarısı önemli değil. İçeriden deprem yapıyor. Volkanizma yapıyor. İşte orojenez dağ oluşumu yapıyor. Yani iç kuvvetler yapıcıdır, dış kuvvetler yıkıcıdır. İşte iç kuvvetlerin oluşum sürecinde meydana gelen biz bu hareketlere ne diyoruz? Tektonik hareketler bunlar diyoruz. Ne diyormuşuz? Tektonik hareketler bunlar arkadaşlar. İç kuvvetlerin özeti şurası. Orojenez, bakın oro ne demek oro? Dağ demek arkadaşlar. Oro neymiş? Dağ demek. Orojenez yani dağ oluşumu. Orojenez neymiş? Dağ oluşumu. Epirojenez kıta oluşumu. Bunlar ayrıntı olarak göreceğiz. Volkanizmada bir şey yok. Deprem. Depremin diğer ismi seizma arkadaşlar. Depremde neymiş? Seizma olarak geçiyor arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Orojenez dağ oluşumu. Oro dağ demek arkadaşlar. Orojenez. Epirojenez kıta oluşumu. Volkanizmada bir şey yok. Deprem seizmadır arkadaşlar. Şimdi iç kuvvetlerden ne var ne yok bunlara ayrıntı olarak bakalım arkadaşlar. Orojenez. Bakın orografik yağış dedik ya. Demek ki dağın yamacında oluşuyor. Bir daha söylüyorum. Orojenez dağ oluşumu. Denizler ve okyanuslar tabanlarında biriken tortul tabakalar, levhalar birbirine yaklaşma sonucu sıkışarak yükselir. İşte arkadaşlar orojenez dağ oluşumu iki şekildedir. Bir kıvrılma, bir de kırılma şeklinde. Şimdi burada tortullar, tortul tabakalar eğer yumuşak ise arkadaşlar ne yapar? Kıvrılır. İşte kıvrılma sonucu şöyle yapalım dur bir. Şimdi kıvrılma sonucu arkadaşlar bu tabakalar kıvrılıyor bakın. İşte kıvrılma sonucu oluşan bu dağ arkadaşlar kıvrımlı dağ diyoruz. Kıvrımlı dağın şu üst kısmına biz antiklinal diyoruz. Şu aşağı kısmına da senklinal diyoruz. Türkiye Alp Himalaya Dağ Kuşağı sistemi içerisinde yer alır. İşte Toroslar ve Kuzey Anadolu Dağları. Yani şurası Toros, şurası da Kuzey Anadolu Dağı. İşte Toroslar ve Kuzey Anadolu Dağları'nın oluşma sebebi arkadaşlar nedir? Kıvrımlı. Yani buradaki tortul tabakalar gevşek olduğu için kıvrılıyor. Sert olsaydı kırılırdı. Bakın şöyle bir soru sormuş ÖSYM. Demiş ki yukarıdaki şekilde X ve Y ile gösterilen yerlere ne ad verilir arkadaşlar? Şimdi X'in bulunduğu yer nedir? Antiklinal. Y'nin bulunduğu yer senklinal. Bakalım. Evet arkadaşlar ne demiş? Plato demiş BS X'e. Horst demiş. Fay demiş. Volkan konisi demiş. Ne demiş? X antiklinal, Y de senklinal diyoruz arkadaşlar. Şimdi gençler şöyle bir bilgi vereyim size. ÖSYM'nin en çok sorduğu konulardan bir tanesi. Siz Erciyes Dağı'nın oraya gittiniz. Erciyes Dağı'na gittiniz arkadaşlar. Orada baktınız ki bir balık fosili var. Hemen ne düşüneceksiniz? Ana! Bak hele bak bak bak. Burası eskiden tutluktu falan demiyor. Buralar eskiden şöyle düşünün. Buralar eskiden arkadaşlar sular altındaydı. Şöyle burası eskiden sular altındaydı. Sonra kıvrılma sonucu ne yaptı? Şöyle yukarıda kaldı. Şuradaki balık da ne oldu? Aha buraya çıktı. Değil mi balık? Buradan da sen balığı gördün. Ne diyeceksin? Buralar eskiden sular altında kalmış idi. Sonra orojenik hareketler sonucu kıvrılmayla değil mi? Burası yukarıda kaldı ve burada da balık fosilleri var. Bu şekilde düşüneceğiz. Yani balık fosillerinin olduğunu göstermesi buraların eskiden sular altında kaldığının göstergesi. Diyor ki bakın, Toros Dağları'nın yüksek kesimlerinde denizel fosillerin olması, yani bir balık kalıntısı diyelim, işte herhangi bir deniz canlısı. Bu dağların oluşumunda aşağıdakilerin hangisinin etkili olduğunu gösterir diyor. Kıvrım hareketleri sonucunda denizel tabakaların yükselmesi, bakın denizel tabakaların yükselmesi ve bir kısmının su üzerinde kaldığını gösterir. Yani buralar eskiden tutluk değil, sular altında kalmış ve sonradan da yükselmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi kırılmaya bakalım arkadaşlar. Dedik ki iki türlü dağ oluşumuydu. Bir şöyle kıvrılma, bir de arkadaşlar şöyle kırılma var. Kırılma. Kırılmanın şu yüksekte kalan yere horst diyoruz. Horst. Aşağıdakine graben diyoruz. Bakın şuralar horst. Buralar graben. Horst ve grabenler en çok hangi bölgemizde? Ege bölgesinde arkadaşlar. Horst ve graben en çok Ege bölgesinde. Horstlar dağdır arkadaşlar. Horstlar dağ, işte Madra, Yunt, Boz, Aydın dağları. Şuralar ise grabenler Bakırçay, Gediz. Bakın garip kurabalar aşağıda olur ya, graben de aşağıda. Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes arkadaşlar. Şimdi horstlara arkadaşlar sorularda geliyor, horstlara örnek olarak nedir diye. Şuraya ben şöyle yazayım. Arkadaşlar Kaz Dağı, Kaz Dağı, Madra Dağı, Kaz Dağı, Madra Dağı, Yunt Dağı, Yunt Dağı, Bozdağlar, Bozdağlar, bir de Aydın Dağları arkadaşlar. Aydın Dağları. Şimdi arkadaşlar bu sorularda yine en çok gelenlerden bir tanesi şöyle aklımızda kalsın. Kazma yutmuş boz ayı diye arkadaşlar. Kazma yutmuş boz ayı. Ne yapıyor? Bu da bize kazma yutmuş boz ayı. Bunlar da arkadaşlar bize horstları gösteriyor. Diyor ki yukarıdaki, şöyle bakalım. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen ovalardan hangisinde bir graben içinde yer almıştır diyor. Arkadaşlar horst ve graben en çok neredeydi? Ege bölgesinde arkadaşlar. Yani 4 numaralı yer bir nedir arkadaşlar? Şunu toptan şöyle bir silelim.
Şurası Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel ya arkadaşlar. Şurası bir horst'tur arkadaşlar. Horst en çok neredeymiş? Horstlar en çok Ege bölgesinde arkadaşlar. Evet, şu dağ kısımlarına bakalım arkadaşlar. ÖSYM'nin en çok sorduğu dağ sisteminden. Şimdi ilk etapta bakalım. Mesela 12 numarada Karasu Aras Dağları arkadaşlar. Bakın Karasu Aras Dağları. Şu oval gösterilen yer volkanik dağları gösteriyor. 8 numaralı yer Erciyes Dağı arkadaşlar. Muğla Menteşe Dağları. Muğla Menteşe Dağları arkadaşlar. Ege'de dağlar kıyıya dik ya. Muğla Menteşe'de dağlar kıyıya paraleldir. Burada da arıcılık ön plandadır. Burası önemli. Hatta sorularda şöyle geliyor. İklim uygun olmasına rağmen nüfusun seyrek olduğu yer. Akdeniz iklimi görülüyor ama dağlık olduğu için nüfus seyrek. Karacadağ arkadaşlar. Bir İç Anadolu'da var. Bir de Güneydoğu Anadolu'da var. İkisi de volkanik. Yıldız Dağları Marmara'nın arkadaşlar en geri kalmış yerlerinden bir tanesi. Yıldız Dağları. Sonra 4 numaralı yerde arkadaşlar Sultan Dağları'nı görüyoruz. İşte Toroslar. 9 numaralı yerde Canik. Samsun'un olduğu yer, hatta Samsun'un eski ismi Canik. 14 numarada arkadaşlar Kaçkar Dağı. Rize'nin olduğu yerlerde. 7 numara diye de Toroslar'da yine arkadaşlar neyi görüyoruz? Bolkar Dağları. Sorularda ÖSYM'nin en çok sorduğu dağ şurası. Burası çok önemli. Küre Dağları. Normalde Türkiye'deki dağların hep güneyi sıcakken Küre Dağları'nın işte Kaçkar Dağı neresi daha sıcak? Kuzeyi. Bu neye ters? Enleme ters. Devam ediyoruz arkadaşlar. En son hangisinde kaldık? Küre Dağları'nda. Nur Dağları. Şimdi biz kırıklı dağlar hep Ege'de dedik ya. Sadece burada bir tane Nur Dağı var. O da kırıklı arkadaşlar. Nur'un kafası kırık. Buradan aklımıza gelsin arkadaşlar. Nur Dağları da arkadaşlar kırıklı yapı. Yani bir horsttur Nur Dağı. Evet, Cilo arkadaşlar. Cilo Dağı, Buzul Dağı, Hakkari'de. Nemrut Dağı bir arkadaşlar volkanik dağdır. Bozdağlar bir horsttur. Köroğlu Dağları işte Bolu tarafından ve Ağrı Dağı arkadaşlar. Ağrı Dağı'nda görüyoruz. Dünya oluşumundan bu yana 3 büyük dağ oluşumuna sahne oluyor. Birinci jeolojik zamanda Kaledonian dağ oluşumu sırasında İskoçya ve İskandinavya dağları. Yine birinci jeolojik zamanda sonlarında gerçekleşen Hersinyen dağ oluşumu süresince Appalaç, Ural ve işte Orta Ren dağları. Üçüncü jeolojik zamanda ise arkadaşlar Alp Himalaya, şöyle gördüğümüz dağ sistemini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi vaktimiz bitmek üzere, epirojenezde kalıyoruz arkadaşlar. Epirojenezde kaldık. Diğer saat devam edeceğiz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.